Evet sevgili izleyenler, reklamların ardından Beyaz Ana Haber'e devam ediyoruz. Kiracı ve ev sahipleri arasındaki problemi zaten anlatacağız ama onun öncesinde yeni yasama yılı dün resmen başladı biliyorsunuz. Emekli maaşlarına yönelik düzenlemenin Ekim ayında meclisin gündemine gelmesi beklenirken yirmi dokuz Ekim'de şimdi bayram ikramiyesi verilip verilmeyeceği merak ediliyor. İşte emeklileri heyecanlandıran o açıklama Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'den geldi.
Ekim ayına giriyoruz malum.
Geç kaldık. Çalışmalarımız devam ediyor.
Emekli maaşlarında yapılacak artışla ilgili yasal düzenlemenin çalışmaları sürüyor. Yeni yasama yılının başlamasıyla birlikte en düşük emekli maaşı için adım atılması bekleniyor.
Yılbaşına gelmeden bir zam müjdesi duyulur mu?
Emeklilerin merakla beklediği bir diğer konuysa yirmi dokuz Ekim'de bayram ikramiyesi verilip verilmeyeceği. Son açıklama M H P lideri Devlet Bahçeli'den geldi.
Sayın Cumhurbaşkanımız konu üzerinde çalışmalarını sürdürüyor. İlgili bakanlarla da görüşüyor. İleriki günlerde inşallah hayırlara vesile olan bir cevap bulunur.
Yeni yasama yılı açılışı dolayısıyla mecliste düzenlenen resepsiyona katılan M H P lideri Devlet Bahçeli'ye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın meclisin açılış töreninde sarf ettiği bir gece ansızın gelebiliriz sözleri de soruldu.
Konuşmalarında terörle mücadeledeki kararlı ve ısrarlı tutumunu bir kez daha ortaya koydu.
Bahçeli'ye yerel seçimlerde AK Parti ve M H P'nin ortak aday çıkarıp çıkarmayacağı da soruldu.
Cumhur İttifakı kapsamında AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi bir ve iç içedir. İnşallah mahalli idareler seçimlerinde de bu kararlı tutumunu devam ettirecektir.
Peki sizin efendim istediğiniz bir il, bu ilde bizim adayımız öne çıksın dediğiniz bir yer var mı?
Hayır, şimdilik yok efendim. Çalışmalar devam ediyor.